Minik Sesler Vadisi'nde Uras her şeye bakmayı çok severdi. Gökyüzüne, taşlara bakar, ışığı izlerdi. Bir gün Uras yürürken yerde parlayan minicik bir tohum gördü. Pırıl pırıl parlıyordu. Uras tohumu avucuna aldı. Tohum ısındı ve kalbi gibi pıt pıt atmaya başladı. Pıt, pıt, pıt. Uras hiç şaşırmadı çünkü o iyi şeyleri hemen anlardı. Tohumu toprağa koydu, üzerine biraz su döktü, sonra bekledi. Ve toprak kıpırdadı, ışık yükseldi, tohumdan minik bir ışık ağacı çıktı. Bu ağaç elma vermezdi. Gülen çocuklara cesaret, korkanlara sıcaklık, yorgunlara umut verirdi. Ağacın dallarında küçük ışıklar vardı. Her ışık Uras'a bir şeyler fısıldıyordu. Paylaş, dinle, diğer ışıklar fısıldadı. Merak et, korkma. Uras gülümsedi. Ağacın mesajlarını anladı. Uras ağaca sarıldı. Ağaç parladı. Daha da çok ışık saçtı. Vadi aydınlandı. Çok güzeldi. O günden sonra Minik Sesler Vadisi her zaman ışık ve umutla doluydu. Uras da herkesi mutlu etti.